Ramazanlar. Evde kaldığımız, sağlığımız için ve etrafımızdaki herkes için evde kaldığımız bugünlerde Çanakkale Gençlik Merkezleri olarak kitap okuma seferberliğimize devam ediyoruz. Evet, sizlere farklı türlerde kitapların tanıtımlarını yaptığımız projemizin dördüncü haftasındayız. Bu hafta tanıtacağımız kitabımızın adı Bir Psikiyatristin Gizli Defteri. İlk haftadan itibaren söylemiştik. Amacımız kitap okuyanlara farklı türlerde kitapları gösterebilmek, kitap okumaya zaman ayırmayanları, kitap okumayı önceliği haline getirmeyenleri ise kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Bu yüzden çok farklı türlerde görece okuması ve seyri kolay kitaplar tanıtacağız demiştik. Evet, bu haftaki kitabımız Bir Psikiyatristin Gizli Defteri. Adından da anlaşılacağı üzere yazarımız bir psikiyatrist. Ee, yaşamına, psikiyatristlik yaşamına ilk başladığı yıllardan itibaren karşılaştığı farklı türdeki vakaları bu kitabında derlemiş, eşi de ona yardımcı olmuş ve birlikte bu kitabı hazırlamışlar. Neden bu kitap diye soracak olursanız, öncelikle psikolojiyi odağı haline getirmiş ya da amatör olarak da olsa psikolojiyle ilgilenen arkadaşlarımızın bu kitabı kesinlikle beğeneceğini düşünüyorum. Ana noktamız, odak noktamız zaten adından da anlaşılacağı üzere psikoloji. Onun dışında kitabımızın içerisinde on beş farklı vaka var. Bu sebepten de e, okuması kolay, bir vakalar birbirinden farklı yollarda ilerlediği için farklı zamanlarda istediğiniz şekilde kitaba ara vererek de devam edebilirsiniz. Yani kitabın yarısında kaldım, üzerinden birazcık zaman geçti, ben artık bunu okuyamam diyebileceğiniz bir kitap değil. Her vaka farklı şekilde ilerlediği için farklı zamanlarda kitabınızı okuyabilirsiniz. Evet, sizlere öncelikle bir polisiye macera roman tanıttık. Ardından bir aşk romanı, sonrasında bir atlas, yediden yetmişe herkesin okuyabileceği bir atlas. Son tanıtımımız ise bir psikoloji kitabı, bir psikiyatristin gizli defteri. Neden bu kitaplar? Çünkü en başta da söyledik, kendimi tekrar ediyorum şu anda. Amacımız herkesin kitap okuyabilmesini sağlamak. Evde kaldığımız, sağlığımız için evde kaldığımız şu günlerde zamanımızı en iyi şekilde değerlendirebilmek ve hem mental açıdan hem de psikolojik açıdan kendimizi yeterli ve güvende hissedebilmek. Evet, kitap okumanıza bir nebze de olsa faydamız olduysa ne mutlu bize diyelim. Herkese hayırlı Ramazanlar, bolca kitapla kalın, sağlıkla kalın, hoşça